Neden Ben'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Batuhan. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım iyi hissediyorsunuzdur. Bu haftaki bölümümüz geç kalmışlık hissi bölümünden çıkarım yaptığım bir bölüm olacak. O da yaşamın içinde kaybolmak. Buna kendimden örnek verecek olursam eğer, mesela ben çok koşuşturmalı bir hayatın içerisindeyim şu an. O da neden? İşte işe gidiyorum, işten geliyorum, bazen metin yazmam gerekiyor. Haftalar öncesinden bölüm planlaması yapıyorum. Veya işte ders çalışmam gerekiyor gece geç saatlerde. Çünkü işten gece de çıkıyorum, değişiyor vardiyam ama bazen, hatta bazı günler diyeyim, yemek yemeye bile vaktim olmuyor ve onun yüzünden uyuyakaldığım günler bile oluyor. Kendime vakit ayıramıyorum. Yani bir kalkıp kitap okuyayım veya işte dizi izleyeyim, bir sosyal aktivite yapayım gibi bir şey olmuyor benim için. Ve belirli bir süre sonra yolumu kaybettim, yolumu şaşırdığımı hissediyorum. Sizin de işte böyle bir durum başınıza geldiğinde ve sonrasında düşündüğünüzde içinizden çıkamadığınız bir ruh haline büründünüz mü hiç? Ve her zaman aklınıza gelir işte keşke böyle yapmasaydım dersiniz. İçinizde büyüttükçe büyütürsünüz. Bu ruh hali kendini bilmemek ya da kendini tanımamakla alakalı olabileceğini düşündüğüm hal olarak söyleyebilirim. Peki bu his neden dolayı oluşur? Onlardan bazıları mesela stres ve baskı, yön kaybı, yolunuzu gösterecek bir birey bile olsa sizin için kafi, duygusal zorluklar, toplumsal ve kültürel baskılar, teknoloji ve bilgi aşırılığı. Zaten şu son yıllarda, hatta pandemiden sonra aşırı fazla teknolojiye bağlandık. Telefonlardan kafamız kalkmıyor. Kişisel büyüme ve gelişim. Bunlara örnek verecek olursam. Mesela işte bu saydıklarım ilerledikçe düşüncelerinize duygusal ve mantıksal yaklaşırken zorluk çekiyorsunuz. İşte kontrol altına alamıyorsunuz. Depresif bir ruh hali ve keşkeleri beraberinde de getiriyor bu his. Kendi varoluş amacını sorgulamaya başlatıyor ardından. Doğduğumuzdan beri dayatmalardan ibaret aslında herkes gibi olduğumuzu ama aslında bu dünyada özel birisi olduğumuzu fark ettirir bu his. Kendin olamadığını, işte Ahmet ne der, Mehmet ne der diye düşündüğünde durumun ciddiyetini kendi içinde kaybolmadan da fark edemezsin. Bunun için de bir bölüm hazırlamıştım. Millet Ne Der bölümü. Bunu da dinlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi kapatıp onu da dinleyebilirsiniz. Kendi seçiminiz. Konuya dönecek olursam, ama bence insan kendi denizine dalmalı. İyiye, kötüye, doğruya, yanlışa bakmalı. Bazen yaşarken hayatın rüzgarına kapılıyoruz. Kendimizi değerlendiremiyoruz yaşam karşısında. O yüzden durmak lazım, sorgulamak lazım. Neden bazı şeylere izin verdim diye analiz etmek lazım yani. İnsan duygusuna kapılıp savrulduğu vakit darbeleri de açık kalıyor ve duygular işin içine girdikçe de körleşiyorsun. O yüzden uzaklaşıp her şeyden kendi derinliğine dalmalı insan. Gerekirse delirircesine kendi içinde kaybolmalı. Kaybolmalı ki yolunu bulsun. Yoksa herkes bir yerden çekiştiriyor. Yani düşünsel ve ruhsal olarak kendine vakit ayırmak gerek. Bu tarz insanlarla oturup kalkmalı insan. Yoksa diğer türlü boş insanlara vaktini vermek Bir hortum içinde kısır döngüye mahkum olup yaralanmaktan başka bir şey değil. Halbuki içinde kaybolmaya müsaade etseydin, duygumlu duygum diye diretmeseydin, hortumu fark edip kendine yönelebilirdin. İyi bir yere varmayacağını anlayıp daha dirençli olabilirdin mesela. Ama işte bunlar hep geçmişte yapılması gerekenler. Olmadı, yapamadım mesela, kendi adıma da söyleyebilirim bunu. Ama geleceğimizi de yönlendirebiliriz aynı şekilde. Şu an ders çıkardığımızı düşünüyorum. İşte tüm bu ve daha diyemediğim tüm düşünce denizinin farkındalığını yaşamak için kendi içinde kaybolmak şart. Yoksa geçen hayat oluyor. Öyleyse daha derinlere inip aslı olanı bulup sarmalı, sarılmalı. Ve tekrar ediyorum, bu da kendini bilmemek ya da kendini tanımamakla alakalı olabileceğini düşünüyorum. Gidiş yolları tanımlarımızla yolların uyuşmamasından ya da yolun yol olmamasından, öğretilenler ile öğretilmeyenlerin iç içe girmesinden, öğrenmenin hiç bitmemesinden, bunu geç fark edişimizden, öğrendikçe bildikçe bocalamalarımızdan, kalıplara değil kalbimize sormayı bilemediğimizden, çocuk olamamaktan, her şeyi çok ama çok ciddiye almaktan, abartmaktan, insanın içine kendinden daha yakın kim veya ne var oysa. Yani diyeceklerim bunlardı. Yaşamın içinde kaybolmak bazen kendimize zaman ayırma ve derin bir iç yolculuğa çıkma gerekliliğinden doğar. Duygusal tepkilerin yönlendirilmesine izin vermek, hızlı yaşamın koşuşturmasına kapılmak ve sürekli işkoliklik halinde olmak bizi kendimizden uzaklaştırır. Ancak durup düşünmek, içimize dönmek ve sorgulamak içsel huzuru bulmak için kritik adımlardır. Kendi denizimize dalarak, derinliklerimize inerek ve yolumuzu bulmaya çalışarak yaşamın içinde kaybolduğumuzda bile yeniden doğuşa adım atabiliriz. Umarım bu dediklerim sizin kafanızı fazla karıştırmamıştır. Umarım bölüm hoşunuza gitmiştir. Diyeceklerim bu kadardı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.